Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine olasılık konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda koşullu olasılık ve bağımsız olaylarla ilgili olan ikinci testi çözeceğiz. Birinci soruda bir adet madeni para ve bir adet zar aynı anda atılıyor. Paranın yazı ve zarın üçten büyük gelme olasılığı kaçtır demiş. Şimdi paranın gelebilme ihtimalleri ya yazı gelecek ya tura gelecek. Dolayısıyla ikide iki tane ihtimalden biri yazı olduğu için bir bölü iki olasılıkla yazı gelmiş olacak. Zarda da üçten büyük gelme olasılığı o zaman ne olabilir? dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Normalde mesela gelebilecekler bir, iki, üç, dört, beş, altı olduğu için altı tane sayıdan üç tanesinin gelebilme ihtimalini istediği için altıda üç olasılık diyoruz. Yani buradan da üç bölü altı geliyor. Paranın yazı ve dediği için burada çarpı diyoruz. Birlikte olan olasılıktan bahsediyor. Para yazı gelecek ve zar da üçten büyük gelecek. Dolayısıyla bunların çarpımlarını aldık. bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden cevabımız bir bölü dört oldu. İkinci soruda üç tane madeni para sırayla atılıyor. Birinci ve ikincinin yazı, üçüncünün tura gelme olasılığı. Şimdi birinci yazı gelecek, ikinci yazı gelecek, üçüncü tura gelecek. Yazı gelme olasılığı bir bölü iki olasılık gelecek. İki tane sonuçta yazı ya da turadan biri geleceği için bir bölü iki geldi. Aynı şekilde diğer paranın da yine aynı şekilde yazı gelme olasılığı bir bölü iki olasılık. Diğer üçüncü, yazı, üçüncü paranın ise tura gelme olasılığı yine iki ihtimalden biri olduğu için bir bölü iki olasılık geldi. Yani buradan çarpımları bir bölü sekiz oldu. Birlikte bir olasılıktan, birlikte bir işlemden bahsettiği için V olduğu için aralarında çarpma yapıyoruz. Üçüncü soruda A kümesinin elemanlarından rastgele seçilen bir tanesinin çift sayı veya asal sayı olma olasılığı nedir? Şimdi veya dediğimiz zaman kümelerdeki birleşimi düşüneceksiniz aslında. Şöyle düşünelim. Çift gelme olasılığı artı asal gelme olasılığı eksi çift ve asal gelme olasılığı. Yani çift ile kesişim diyelim ona da, çift ve asal olma olasılığını çıkartacağım. Birleşim kümesinde böyle yapıyorduk hatırlarsınız. Çift veya asal diyorsa veya'yı birleşim olarak alıyorduk. Çift veya asal olma olasılığını aslında bu şekilde bulacağım. Çift olma olasılığına baktığımız zaman şimdi iki, dört, altı, sekiz, on dediğine göre on taneden beş tanesi çift olduğu için beş bölü on olasılık geldi. Artı diyorum, asal olma olasılığına bakalım. iki var, üç var, beş var ve yedi var. Dolayısıyla on taneden dört tanesi asal olduğu için dört bölü on olasılık. Bundan da hem çift hem de asal olanları çıkartacağım. Sadece zaten iki var. Dolayısıyla bir bölü on geldi. Bu işlemin sonucu bize çift veya asal olma olasılığını vermiş olacak. Paydaları zaten eşit. Payları topladığımız zaman da buradan sekiz bölü on yani dört bölü beş cevabımız geliyor. Dördüncü soruda şekilde A kutusunda dört kırmızı ve iki yeşil bilye, B kutusunda üç yeşil iki kırmızı bilye vardır. A ve B kutularından birer top alınıyor. Buna göre alınan topların aynı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi aldığımız iki topun ikisi de kırmızı olabilir ya da ikisi de yeşil olabilir. Böyle veya böyle olabileceği için durum aralarına artı koyduk.
Şimdi birinci kutuda yani A kutusundan kırmızı alma olasılığımız nedir? Burada altı taneden dört tanesi kırmızı olduğu için dört bölü altı olasılık. B kutusundan ise iki tane kırmızı var, iki bölü beş geldi. Veya yeşil alma olasılığımız altı taneden ikisi yeşil olduğu için iki bölü altı. Ve burada da beş tane bilye var. beş taneden üç yeşil olduğu için üç bölü altı geldi. üç bölü beş geldi pardon. beş taneden üç bölü beş geldi. Buradan payda düzenlersek eğer sekiz bölü otuz artı altı bölü otuz, on dört bölü otuz sadeleştirdiğimiz zaman da yedi bölü on beş cevabımız geldi. Beşinci soruda iki adet zar aynı anda atılıyor. Üste gelen sayıların birbirleriyle aynı ve ikisinin de asal olma olasılığı kaçtır? Şimdi önce tüm duruma baksak iki tane zar var. Tüm durumumuz nedir? Her birinde altı ihtimal varsa iki zar olduğu için altının karesinin otuz altı bizim tüm durumumuz olacak. Aynı gelme ihtimali ve ikisinin de asal olma durumu nedir? Ya ikiye iki gelir, üçe üç gelebilir, beşe beş gelir. Başka bir ihtimal yok. Hem aynı hem de asal olacaklar. Dolayısıyla üç farklı şekilde olabileceği için üç bölü otuz altıdan olasılığımız bir bölü on iki geliyor. Altıncı soruda A ve B birer bağımsız olaydır. A olayının gerçekleşme olasılığı sıfır virgül bir, B olayının gerçekleşme olasılığı sıfır virgül iki. Buna göre A ile B'den en az birinin gerçekleşme olasılığı nedir? Şimdi en az biri diyorsa A gerçekleşebilir, B gerçekleşmeyebilir. Gerçekleşmemiş yani olumsuz, olumsuz durumu bu şekilde göstereceğim. En az bir demiş. Veya şöyle olabilir, A gerçekleşmemiştir, B gerçekleşmiştir. En az bir diyorsa ikisi de gerçekleşmiş olabilir. O zaman şöyle diyeceğim, A da gerçekleşmiş olabilir, B de gerçekleşmiş olabilir. Şimdi bu ihtimallere bakalım. A'nın gerçekleşme olasılığı bir bölü on. B'nin gerçekleşme olasılığı sıfır virgül iki ise gerçekleşmeme olasılığı da birden çıkartacağız. Yani birden iki bölü onu çıkarttığımız zaman gerçekleşmeme olasılığı sekiz bölü on geldi. Artı A'nın gerçekleşmeme olasılığı. Gerçekleşmesi bir bölü ondu. Burada da aynı şekilde birden bir bölü onu çıkartırsak gerçekleşmeme olasılığını buluruz. B'nin gerçekleşme olasılığı iki bölü on. Burada da ikisinde gerçekleşme olasılıklarının çarpımlarını alacağım. Burası sekiz bölü yüz artı on sekiz bölü yüz artı iki bölü yüz geldi. Payları topladığımız zaman yirmi sekiz bölü yüz yani sıfır virgül yirmi sekiz gerçekleşme olasılıkları geldi. Yedinci soruda bir avcının hedefi vurma olasılığı iki bölü üçtür. Avcı hedefe üç kez ateş ettiğinde en az bir atışta hedef vurma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk attığında direkt hedefi vurmuş olabilir. En az bir atışta demiş. Direkt bir atışta hedefi vurdu. Veya iki atışta da hedefi vurmuş olabilir. Yani birinci attığında vuramamıştır. İkinci attığında vurmuş olabilir. Veya üçüncü attığında yani üçüncü kez attığında hedef vurmuş olabilir. Yani birincisini atamamıştır, ikincisini atamamıştır. Ancak üçüncüsünde pardon attığında burasını böyle V diyeceğiz. Üçüncüsünü attığında hedefi vurmuş olabilir. En az bir dediğine göre bu üç ihtimali alacağım. Şimdi direkt ilk attığında hedefi vurma olasılığı iki bölü üç. Veya ilk başta hedefi vuramayacak. Şimdi vurma olasılığı iki bölü üç ise bunu birden çıkarttığımız zaman vuramama olasılığı da bir bölü üç.
İlk attığında vuramadı. İkincisinde vurduğunda çarpı iki bölü üç diyorum. Artı ilk attığında vuramadı, vuramama olasılığı bir bölü üç. Yine vuramadı, bir bölü üç ihtimalle yine vuramamış oldu. Vurma olasılığı ise iki bölü üçtü. iki bölü üç olasılıkla da hedefi vurdu. Düzenlersek buradan iki bölü üç artı iki bölü dokuz artı burada da iki bölü yirmi yedi geldi. Paydalarını eşitleyelim. Burasını dokuzla burasını üç ile çarparsak on sekiz artı altı artı iki bölü yirmi yedi geldi. Topladığımız zaman yirmi altı bölü yirmi yedi olasılığını buluyoruz. sekizinci soruda aşağıda verilen paralel iki doğrudan D bir üzerinde beş, D iki üzerinde biri P olmak üzere üç nokta işaretlenmiş. Bu sekiz noktadan üçü seçiliyor ve seçilen köşeler noktaları kabul ed-, seçilen köşeler nokta kabul edecek biçimde üçgenler çiziliyor. Buna göre bu koşula uygun çizilebilecek üçgenlerden biri seçildiğinde bir köşesinin P noktası olma olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle tüm duruma bakalım. Tüm durumda sekiz tane noktadan sonuç olarak üç tanesini seçeceğim ve üçgen oluşturacak. Ama şöyle bir durum var. Mesela bu seçtiğim üç noktanın D bir doğrusundaki üç nokta olma ihtimali var. Ki ben buradaki üç noktayı mesela herhangi üç noktayı seçtiğim zaman bir üçgen oluşturamam. Dolayısıyla D bir doğrusu üzerindeki beş noktadan üçünü de seçme olasılığını çıkartmak zorundayım. Aynı şekilde D iki doğrusu üzerindeki üç noktadan da üçünü seçersem yine üçgen oluşturamam. Bu ihtimali de çıkartacağım. üçün üçlü olasılığını da yine çıkarttık kombinasyonu. Şimdi P noktasına bakalım. P noktası mesela bir tane nokta istenen durum ise mutlaka bir noktası P olacak. Bu olacak şekilde nasıl üçgen olabilir? Mesela bir noktası buradaysa karşıdaki beş noktadan iki tanesini seçerek bu şekilde üçgen oluşturabilir. Yani ihtimallerden biri buradaki D bir doğrusu üzerindeki beş noktadan ikisini seçerek üçgen oluşturabilir. Veya şöyle olabilir. Buradaki P noktasını seçmişti zaten. Buradan da bir tane nokta, karşı taraftan da bir tane nokta seçerek yine üçgen oluşturabilir. Yani şöyle diyeceğim diğer ihtimalde de D bir doğrusundaki beş noktadan birini, D iki doğrusundaki P'nin dışında kalan iki tane noktadan yine birini seçerek istediği üçgeni oluşturabilir. beşin ikili kombinasyonu on, beşin birli kombinasyonu beş, ikinin birli kombinasyonu iki. sekizin üçlüsüne bakalım. sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir şeklinde açıyorduk. Bunlar sadeleşti. beşin üçlü kombinasyonu on, üçün üçlü kombinasyonu bir. Buradan yirmi geldi. Burada da elli altı eksi ondan kırk altı, eksi birden de kırk beş kaldı. beşe böldük dört, beşe böldük dokuz. Yani olasılığımız dört bölü dokuz geldi. dokuzuncu soruda bir kişi elinde bulunan üç özdeş kırmızı ve iki özdeş siyah mumu yan yana dizecektir. Buna göre üç kırmızı mumun yan yana gelme olasılığı kaçtır? Şimdi üç tane önce bir tüm duruma baksak burada mesela beş tane mum var. beş tane mumun dizilmesinden bahsediyorsak beş faktöriyel tüm durumumuz olacak. İstenen ise üç kırmızı mumun yan yana gelmesi. O zaman bunları birbirlerine bağlıyorum. Bunları bir mum gibi kabul edeceğim. iki mum burada, bir tane burada, üç tane mumun kendi arasında yer değiştirmesini alacağım. Daha sonra bu üç kırmızı mumun kendi arasında yer değiştirmesinden de tekrar çarpı üç faktöriyel diyeceğiz.
Buna göre buradan üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel, beş faktöriyel de şöyle açalım. üç faktöriyeller gitti. üç faktöriyel zaten altı, altı bölü yirmi sadeleştirdiğimiz zaman da üç bölü on olasılığımız geldi. onuncu soruda yukarıdaki tabloda bir kurs merkezindeki kırk kişilik bir öğrenci grubunun dağılımı verilmiş. Rastgele bir öğrenci seçiliyor ve seçilen öğrencinin on ikinci sınıfta veya kız öğrenci olma olasılığı kaçtır? Şimdi yine veya dediği için şöyle alacağım. on ikinci sınıf olma ile birleşim kız olma olasılığının buradan bulacağım. Ve bunu şöyle diyorduk. Veya dediğimiz zaman on ikinci sınıf olma olasılığı artı kız olma olasılığı, bundan da hem kız hem de on ikinci sınıf olma olasılığını çıkartacağım. Yani on iki kesişim kız diyelim ona da. Kız olma on ikinci sınıf olma olasılığına bakalım öncelikle. Toplamda kırk kişi vardı. on ikinci sınıf olan yirmi kişi var. Artı kırk kişiden on sekiz kişi kız. Eksi kırk kişiden hem on ikinci sınıf hem kız olan altı kişi var. Bunu çıkartacağım. Buradan paydalar zaten eşit. Payları topladığımız zaman otuz sekiz eksi altıdan otuz iki bölü kırk geldi. sekize böldüm dört, sekize böldüm beş. Olasılığımız dört bölü beş oldu. on birinci soruda yukarıdaki düzenekte K noktasından bırakılan bir topun her yol ayrımındaki oklar yönünde gitme olasılıkları eşittir. Buna göre topun düzeneği B noktasında B bölgesinden terk etme olasılığı kaçtır? Şimdi ilk başta buradan bırakılan topun seçebileceği üç tane yol olduğu için üç yoldan birini seçecek. Yani üçte bir ihtimalle diyelim bu yolu seçtiğini düşünelim. Her birine ayrı ayrı bakacağız. üçte bir ihtimalle bu yolu seçti. Bu yolu seçtiğinde tekrar bir yol ayrımına geldi. Ve iki tane ihtimali var. ikide bir ihtimalle yine aynı şekilde bu yollardan birini seçecek ve ikide bir ihtimalle, yani iki tane yoldan bu yolu seçerek B noktasına ulaşacak. Dolayısıyla çarpı diyorum, ikide bir ihtimalle bu yolu seçti ve B noktasına ulaştı. Veya bu yolu seçmiş olabilir. Bu yolu seçme yine üç ihtimalden bir ihtimalle, üçte bir ihtimalle bu yolu seçmiş olabilir. Bu yolu seçtiğinde direkt zaten B'ye indiği için bir ihtimalle tekrar diyelim. Buradaki B noktasına geldi. Yani çarpı bir yapmak zorunda değiliz. Ama sonuçta burada tek bir durum olduğu için direkt geldi. Veya diyorum tekrar buradaki olasılığımıza bakacağım. Bu yolu seçme olasılığı üçte bir ihtimal yine. Ve buradan tekrar buradaki yol ayrımına geldi. Bu yol ayrımında bir, iki, yine üç tane yol var. üç tane yoldan buradaki yolu seçerse B noktasına ulaşır. Dolayısıyla yine aynı şekilde üçte bir ihtimalle bu yolu seçti ve B noktasına ulaştı. Toplayalım bunları. bir bölü altı artı bir bölü üç artı bir bölü dokuz. Payda eşitleyelim. üç ile burasını altı ile burasını iki ile payda eşitlersek eğer altı artı üç artı iki bölü on sekiz. Buradan da on bir bölü on sekiz değerimiz geldi.
on ikinci soruda şekilde gösterilen A ve B kutularından A kutusunda bir mavi renkli top, bir kırmızı renkli top, B kutusunda ise bazıları mavi renkli, diğerleri yeşil renkli olan kırk sekiz top vardır. Kutuların herhangi birinden rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı dokuz bölü on altı olduğuna göre B torbasında kaç tane mavi top vardır? Şimdi rastgele kutular da rastgele seçilecek. O zaman rastgele seçildiğine göre A ve B iki tane kutumuzdan A kutusunu seçme ihtimali ikide bir ihtimal. Yani bir bölü iki olasılıkla A kutusunu seçmiş olacak. Ve buradaki mavi topu alma durumu nedir? Toplamda iki tane top var. Biri mavi, biri kırmızı. O zaman mavi topu alma olasılığı yine bir bölü iki. Veya seçtiği o top rastgele seçtiği o kutu B kutusu da olabilir. Ve buradan da yine aynı şekilde B kutusunu alma durumu yine bir bölü iki olasılıkla B kutusunu seçmiştir. Burada da mavi top, mavi ya da yeşil toplam kırk sekiz top var. O zaman kırk sekiz toptan X tanesi mavi ise mavi alma olasılığı burada nedir? X bölü kırk sekiz gelecek. Ve bu olasılığın da dokuz bölü on altı olduğunu söylüyor. Şimdi buradan bir bölü dört artı x bölü doksan altı eşittir dokuz bölü on altı. Burasını yirmi dört ile genişletirsek eğer yirmi dört artı x bölü doksan altı eşittir dokuz bölü on altı. Sadeleştirirsek burası altı gelecek. yirmi dört artı x eşittir elli dört. X değerimiz de buradan otuz geldi. Yani otuz tane mavi top varmış. on üçüncü soruda içerisinde beyaz ve sarı renkli bilye sayıları yukarıda verilen üç ayrı torba arasından önce bir torba seçilip sonra da seçilen torbalardan rastgele bir bilye alınacaktır. Çift numaralı torbanın seçilme olasılığı tek numaralı torbanın seçilme olasılığının iki katıdır. Çift, o zaman tek numaralara x dersem çift numaralı da iki x olarak gelecek. Alınan bilyenin sarı olma olasılığı. Şimdi toplam torbalarımızın o zaman olasılıklarımıza baktığımız zaman dört x gelecek ve dört x de tamamı dört x, sonuçta bu torba seçme olasılığımızın tamamı dört x. Birinci bilye, birinci torbayı alma olasılığımın burada olasılığını x olarak vermişti. O zaman dört x'te x ihtimalle birinci torbayı seçtim. Ve burada da içindeki dört tane bilyeden sarı bilyede iki tane olduğu için iki bölü dört olasılık geldi. Veya dört x'te iki x ihtimalle ikinci torbayı seçmişimdir ve burada da üç tane bilyeden sarı alma olasılığım bir geldi. Yani bir bölü üç geldi. Veya dört x ihtimalle, ihtimalden x ihtimalle üçüncü torbayı seçmişimdir ve burada da beş tane bilyeden iki tane sarı olduğu için olasılığımız iki bölü beş geldi. Buna göre buradan söz sadeleştirmelerimizi, x'lerimizi sadeleştirdik. bir bölü dört, hatta iki ile burada dörde sadeleştirdik. iki geldi. bir bölü dört çarpı bir bölü ikiden bir bölü sekiz. Burada da iki ile dördü sadeleştirdim. bir bölü altı. Burada da iki ile dördü sadeleştirdik. bir bölü on geldi. Paydalarını eşitleyelim. Burasını yüz yirmide eşitleyebiliriz. Burası on beş çarpı sekiz dersek yüz yirmi. Burasını yirmi dersek, burasını da on iki dersek yüz yirmide eşitlenecek. O zaman on beş artı yirmi artı on iki bölü yüz yirmi. Yani buradan da kırk yedi bölü yüz yirmi olasılığımız gelmiş olacak.
on dördüncü soruya bakalım. Birinci deney bir madeni para atıp üst üste gelen sayıların gelen sonuca bakılması demiş. İkinci deneyde ise bir zar atıp üst üste gelen sonuca bakılması. Üçüncü deneyde içinde iki mavi iki beyaz bilye bulunan torbadan çekilen bilye torbaya geri, geri koyulmadan ard arda iki bilye çekilmesi demiş. Buna göre olaylar anlatılmış ve birinci deneyde A paranın yazı gelmesi, ikinci deneyde B zarın dörtten küçük gelmesi, C zarın dörtten büyük gelmesi, üçüncü deneyde D birinci çekilen bilyenin mavi gelmesi, E ise ikinci çekilen bilyenin mavi olması demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi B ve C ayrı olaylardır demiş. Bakalım B'de dörtten küçük gelmesiydi. C'de ise dörtten büyük gelmesi. Dolayısıyla ortak bir noktaları olmadığı için dörtten büyük ve dörtten küçük demiş. Ortak noktaları olmadığı için evet B ve C olayları ayrı olaylar. A ve B bağımsız olaylardır demiş. Şimdi A'da paranın yazı gelmesi, B'de ise zarın dörtten küçük gelmesi. Dolayısıyla birbirleriyle ilgisi olmayan olaylar, birbirinden bağımsız olaylar. Biri para, biri zardan bahsettiği için evet burası da bağımsız olaylar. D ve E bağımlı olaylardır demiş. Şimdi D'de birinci çekilen bilyenin mavi olması, ikinci çekilen bilyenin de mavi olması. Burada torbaya geri konulmadığı için birinci çekilen bilyenin ne olduğunun önemi var. Dolayısıyla burada ne çekilirse E de ona göre değişeceği için D ve O, D ve E birbirlerine göre bağımlı olaylar olduğu için üçüncü öncülümüz de doğru. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı geldi. on beşinci soruya bakalım. A, B, C kümeleri veriliyor ve bu kümelerden rastgele iki tane seçiliyor. Seçilen kümelerden rastgele birer sayı seçiliyor. Seçilen sayıların eşit olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada mesela A ve B'yi mesela alsak A ve B'de iki, üç, dört, iki, üç, dört var. Dolayısıyla A, B'yi alma ihtimalim var. Burada da olan, olan, eşit olan sayılar iki, üç ve dört. A ve C'yi alabilirim çünkü A ve C'de de eşitler var. Burada da hatta eşit olanları da yazalım. üç ve dört geldi. Bunun dışında B ve C'yi de seçmiş olabilirim. Çünkü B ve C'de de eşit olanlar var. üç, dört ve beş değerlerimiz var. Şimdi bu kadar farklı şekilde, yani daha doğrusu üç farklı şekilde biz ikili ikili kümeler seçebiliyoruz ve seçilen sayılardan da eşit olma durumları geliyor. O zaman şöyle diyeyim, bunları ayrı ayrı inceleyelim. üç tane ihtimalden bir ihtimalle A ve B'yi seçtiğimizi düşünelim. A ve B'yi seçtiğimiz zaman şimdi A'da dört tane sayıdan herhangi bir tanesini alacağım. Çünkü sayılardan bir tane sayı, sayı seçiliyor. dört sayıdan birini seçeceğim. B'de de aynı şekilde dört tane sayıdan birini seçeceğim. Ve burada aynı olan üç tane olduğu için bu durum üçü için de geçerli, çarpı üç diyorum. Veya üç tane bu seçme durumundan A C'yi seçme durumum yine üçte bir ihtimal. bir bölü üç olasılıkla aldık. A'da dört tane sayıdan yine birini aldım. B, C'de dört tane sayıdan birini aldım. A ve C'de iki tane aynı olduğu için bu iki tane sayı içinde geçerli. Dolayısıyla çarpı iki diyorum.
Aynı şeyi B C için yapacağız. bir bölü üç ihtimalle B C'yi seçmiş olabilirim. B C ikilisini seçmiş olabilirim. dörtte bir ihtimalle bir tane sayı seçtik. Yine aynı şekilde dörtte bir ihtimalle bir tane sayı seçtik. B ve C'den. üç tane sayı olduğu için eşit olan çarpı üç diyorum. üç için de geçerli olduğu için. Sadeleştirirsek bir bölü on altı. Buradan şöyle sadeleştirelim. bir bölü yirmi dört geldi. Artı burada da bir bölü on altı. bir bölü on altı ile bir bölü on altıyı toplarsak iki bölü on altıdan bir bölü sekiz artı bir bölü yirmi dört. Payda eşitlersek de dört bölü yirmi dört, yani olasılığımız bir bölü altı geldi. Evet, böylece arkadaşlar ikinci testimizde tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.